Komşu hakikaten yakışıklı adamsın ya. Eskiden kızlar peşinde geziyordur komşu.
Nereye kızlar adam?
Nasıl gezmiyor muydu?
Yok ya.
Niye? Ciddi gezmiyor muydu komşu?
Yok yok.
<laughs> Allah Allah. Sen hakikaten yakışıklı adam mısın? Kadir İnanır gibi. Film çeviriyor Kadir İnanır. Eskiden onun gibi adam mısın ya gençliğinde. Ama tabii yaşlılık olunca yine de iyisin bak. Bu yaşta şükret.
Yok.
Vallahi iyisin. Senin yaşında adamlar yola yürüyor.
Tabii ya.
Yalan mı?
Ne var eksik adamlara bak.
Tabii canım.
Bizim Murat'ın evine yeme düşmanı. Ben bunlardan da cesurum. Akıllıyım, göz açıyorum.
Nasıl bunlar yeme düşman komşu?
Yeme düşmanı.
E bunlar yemek yemeyecek mi komşu?
Yemek yemedi, yeme düşmanı. Çalışma düşmanı değil. Yeme düşmanı.
Ya bu adam yemezse nasıl çalışsın?
Çalışacak ki ye.
E çalışmıyor mu?
Çalışacak tabii.
Daha ne yeme?
Ağzına kim götürecek onun ağzına? Kader sen gittin Ankara'ya, ondan zengin oldun. Karı çocuğu taksiyle gezin. Olmasaydı ne edecektin? Ayı gibi tabanı yalardın. Ha burada dursaydı tabanı yalardı.
<laughs> Ya komşu şimdi biz ayı mıyız yani?
Ya? <laughs> Tuzla kişi ayı gibi o da tabanı yalardı. Bak gittin de. Çalıştın da zengin oldun bak. Taksiyle geziydi, taksiyle.
Ya bırak. Ne olacak taksiden adama yol mu olur komşu? Sen de eşeğinle geziyordun bir ara. Arıdayın eşeğini aldıydın.
Hani eşek ne?
Ne ettin eşeğe?
Bak hele taksiyle gezeyim. Hanımım var, iki tane kızım var. Şey, para dolu ondan sonra.
Aha komşu para mara yok. Aha.
Hani ya çıkart bakayım.
Vallahi yok. Aha. Aha. Yok başka.
Vola vola vola. Hepsi bu mu?
Vallahi yok. He. Vallahi para yok. Hep yedik parayı. Ha.
Vola vola vola.
Azıcık para senden isteyeceğiz başka çare yok. Sen şey yapsa benim biraz bizim
Erol bir yerden sıkı değil.
Kaç lira şey etti?
ne? Mazot mu?
Kaç liraya geliyorsun buraya?
O bir 110 milyon yakın ya.
Mazot.
Ya.
Ankara'dan o gün buraya indiriyor mu?
İndiriyor. Bir depoyu doldurayım buraya getir. 110 milyon yakın ya. 110'la gelecek 220 milyon. Komşu. Azıcık para ver para.
Ya bu ne diyor bu deli la?
Yok mu?
Yok ya ne parası ya?
Ya komşu şimdi bak seni şu resmi bir çekeyim. Sen kendini bir seyret. Yani hakikaten yakışıklı adamsın. Ayı gibi tabanımızı yarattın bize. Mehmet dayıyla şeye gitti oduna. Ayı mayı çıkmadım karşınıza.
Yok ya ne ayısı?
Ne diyeyim Mehmet dayı?
Yükledik geldik.
Yabanın derede bıraktı seni geldi.
Ya Kızıl şeyde, Rüzgünlü yaylanın altında. Akşam namazının karanlığında.
Aha böyleceydi he.
Ha bu zaman.
Ora karanlık olur.
Güzün güzün.
Ora daha karanlık olur.
Oo.
Dere ya.
Bıraktı kaçtı. Oy anam.
Ne diyor?
Eşek yıkıldı oradan bıraktı kaçtı bizi.
Sen ne yaptın?
Ben de zorladım zorladım amına koydum devirdim dedim canımızı kurtarak koy. Bu bıraktım eşeği ipimi bir sardım baltayı baltayı. Yoruldum ağzım açık kaldı. Eşeğe bindim sürdüm.
E buraya geldin anam bir şey demedi mi odun nerede diye?
Ben de ne de kızdı anam kızmaz mı dedim. Eşek yıkıldı Mehmet dayı bıraktı kaçtı ben. Odunu dağda bıraktı.
Vermiştir lafı.
Yok ya anam nasıl kızdı ya.
Kızmaz mı sen demiştir niye bıraktın geldin? E komşu ne olacak sen de alıp gelseydin ya.
Eşek yıkıldı. Kızdım ya akşam namazı akşam.
E olsun ne olacak?
Akşam karanlık kavuştu yastı.
E olsun.
Ondan sonra yok yok korktum.
Yavaş yavaş gelirdi. Ya bırak komşu ya.
Hemen bıraktım kaçtım. Ayı mayı dedim canavar geldi de.
Çıkardın eşeğin üstüne.
Eşeğe bir sürdüm ondan sonra baltayı baltayı sardım. Odunu yıktım attım. İpleri sardım baltayı baltayı sardım.
Sonra gittin odunları aldın mı oradan?
Yok daha gitmedim daha gitmedim. Kim götürse götürsün amına koyayım odunu.
<laughs> Allah Allah. Seni bir de Mehmet Ali türünün başına götürüyordu.
Yok ya.
Dedin ya Şahin'in başına geldik dedi.
Sahibim de bir şey Hünlü Dağı'na gittik.
Orada herhalde çakışıklar bunu kızdırdı mı?
Guguk dediler o çocuklar. Beytin evinin orada.
Ne diyor?
O da verdi su çakıcı. Amına kodumu doğurduklar. Guguk dediler o beytinin evinin yanında. Çocuklar oynuyordu. Biz de dağdan geldik Hünlü Dağı'ndan. Guguk guguk dedi bağırdılar. Anasını avradını siksin amına kodumu doğurduk. <laughs> Verdi soğuğu çakırcıya karşı. La Mehmet ayağı yuttu. Nasıl?
O niye kızardı Gugu'ya ya?
De kızardı işte.
Bize de küfür ederdi Guguk dediğimiz zaman.
Söverdi ya.
Basardı küfürü.
Ya.
Meruzi'ye pek kızmaz herhalde.
Ben bileyim vallahi.
Kezbana.